O zaman ben şunları giyeceğim.
Tamam.
Hadi sen de bunları giy bakalım.
Aa, bu çok kolay.
Evet, bağcıklarımı bir çıkartayım ben önce.
Tamam, seni bekliyorum.
Tamam, yok girdi. Öğrendim ya ben ayakkabı giymesini şaşkın. Evet, şimdi bağcığından tuttun, çektin. İşte bu.
Ben öğrendim. Artık
Şu, evet, şu beyaz şeyi böyle yukarıya çekebilirsin anneciğim. Ayakkabıdan korkma. Yukarıya çek eğer olmuyorsa. Düzenle elinle güzelce.
Ayakkabıyı atacağım var diye.
İşte bu. Evet. Şimdi öbür teki nerede onun?
Dedim birazcık yapışıyor.
Ben bir şey yapıştım sonra. Hadi bakalım. Şimdi bunu da giy.
Ayakkabım bu arada altı çok kötü.
Önemli değil, temizlerim ben.
Tamam.
O sokak ayakkabımız. Evet, ayağımızı soktuk, soktuk. İşte bu ya. Ayakkabı giyme işi tamam.
Sen de giy.
Hop, ben 10 saniyede giyiyorum. Çünkü artık öğrendim.
Ben de öğrendim.
Evet, şimdi bunu çıkartıyoruz, öbürünü giyiyoruz Can.
Tamam, sen de çıkart bu arada.
Tamam, ben de çıkartayım.
Sen de birini al.
Tamam, ben de öbürünü giyeyim.
Beyazın. Güzel. Beyazlarını al.
Beyazlarımı alayım, tamam. Ben de bunları deneyeyim. Oo, bunlar bağcıklı. Tamam, hadi şimdi sen kırmızıları, ben bunları giyeyim.
Tamam. Ve acaba kim kazanacak bakalım.
Kazanmak değil, önce cırtlarını aç aşkım. Ayağın nasıl girsin?
Ama kazanmak istiyorum.
Tamam, biraz daha pratik yaptıktan sonra kazanabilirsin. Biraz daha hızlandın mı yarışa gireriz. Tamam.
Hayır, ayakkabı yarışı.
Ayakkabı giyme yarışı.
Evet.
Şimdi ayağını içine yarım sok. O, heh, oraya.
Ya.
Sinirlenme hiçbir şeye, sakince.
Ya ama bu asla değil.
Ama elinle tutman gerekir. Niye tutmuyorsun? Eller niye böyle boşta? Ellerini kullan.
Dur, ayakkabı.
Heh.
Ayakkabı şey.
Tamam, çek.
Birazcık vermesin
İşte oldu. Cırtını da kapat.
Ve oldu.
Öbürünü de giy.
Sen de giy bu arada.
Tamam, ben 10 saniyede giyerim canım, bak.
Önce ben giyeceğim, sonra sen.
Tamam.
Ama ben 10 saniye giy.
Cırtını aç.
Önce birazcık komik.
Tamam. Tamam.
Dur, ayakkabının şey kaç dili.
Tamam.
Ya bu sandım. Sen de giy bu arada.
Tamam.
Ayakkabı giymek yarışı yapıyorum.
Tamam.
Sen de ama.
Bağcını dilini tutalım. Ayağımızı içine sokalım. Aa, bu bağcık çok sert olmuş.
Düzeltelim.
Ve ben kazandım.
Gerçekten sen kazandın. Benim bağcıklarım kaldı daha. Aferin sana. Başardın.
Ve Can kazandı.